Telefona
Sola kayma imkanı var mı? Kaldı. Sıkıntı olmaz herhalde.
sağ mı yapacak? Aşı hangi kol aşı?
Aynen.
Orada kol.
Onaylarımız, her şeylerimiz tamam.
Oraya
Şöyle yapayım biraz.
Aynen. Kaldır kaldır, bir şey olmaz. Tamam.
İyi böyle.
Aynen.
Yarın yoğun başlayacak.
Evet, daha çalışanlarımızı planladık Sayın Bakanım.
Randevuları yarın planladınız mı?
Randevularımız planlandı. Bir gün içerisinde Ankara Şehir Hastanesi'nde bitiriyoruz.
Tamam. Biraz mikrofonu yaklaştırabilir miyiz? Tamam. Tamam. Sadece yakın olsun sadece.
Kolunuzu şu şekilde kullanabilirsiniz hocam. Kesin olarak
Evet.
Sayın Bakanım.
Teşekkür ederim.
Bastıracağım ben sadece biraz.
Çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi? Sayın Bakanım.
Aşı yapana da soru soruyor musunuz?
Evet Sayın Bakanım. CoronaVac aşısına ilişkin acil kullanım onayı da bugün demin belirttiğiniz gibi çıktı. Siz de daha önce
İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz izni verdi, onay verdi.
Evet, siz de daha önce belirttiğiniz gibi ilk aşıyı bakan olarak kendinizin de uygulatacağını söylemiştiniz. Şu anda ilk aşı uygulaması yapıldı, ilk doz uygulandı. Duygularınızı alabilir miyim efendim?
Ben öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız. Bugün öyle bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet.